Su hayattır. Vücudumuzda 5 ile 7 litre arasında kan dolaşır. Bunun büyük bir bölümü sudur. Aşırı su kaybedildiği durumlarda kan koyulaşır. Bu bir yaz sıcağı olabileceği gibi bir sauna olabilir veya gece olabilir. Bakın, kalp krizleri çoğunlukla sabah 3 ile 6 arasında olur. Bunun en büyük nedeni şudur. Ağızdan nefes alıp verme, horlama, aşırı terleme nedeniyle vücut 2 litre su kaybederse kan o kadar koyulaşır ki sabaha karşı bu insandan kalp krizi geçirme ihtimali çok yükselir. Özellikle şunu tembih ediyoruz. Gece yatarken mutlaka bir bardak su için ve başının ucuna yaşlıların söylediği gibi bir bardak su koyun. Gece uyanırsanız içmek için. Bu basit yöntem bile sabaha karşı olan kalp krizlerini ciddi şekilde önleyecektir. Gün içerisinde ne kadar su içmek gerekir sorusuna nümerik olarak, rakam olarak cevap vermek istemiyorum. Normalde içilmesi gereken su idrar rengiyle tayin etmek lazım. İdrarınızın rengi mutlaka açık olmalı. Çünkü günün sıcaklığı, yedikleriniz, ağızdan nefes alıp vermeniz, aşırı terlemeniz gibi olaylarla 2,5 litre, 3 litre için dersek doğru olmaz. Kural şu olmalı. İdrar renginiz açık olacak. Koroner kalp hastalıklarında vazgeçilmeyen tek bir ilacımız var, aspirin. Son 30 yıl içerisinde koroner kalp hastalıklarının tedavisinde birçok ilaç değişti. Öncelikle taptığımız, hayran kaldığımız bir ilacın birkaç sene sonra hiçbir şey yaramadığını gördük. Değişmeyen tek ilacımız aspirin. Sadece dozu tartışıldı. Acaba 500 mg mı verelim, 100 mg mı verelim? Ben erkek hastalarıma 40 yaşından sonra, kadın hastalarıma menopozdan sonra mutlaka günde bir tablet 100 mg'lık aspirin alınmasını öneriyorum. Tabii ki her ilacın yan etkisi var ama geçirilebilecek bir kalp krizini önleyen bu kadar basit bir ilacı ihmal etmemek lazım. Mutlaka erkek hastalar 40 yaşından sonra, kadın hastalar menopozdan sonra 100 mg aspirin kullanmalıdır.